Sanju mahkemeye çıkıyor. Avukat, müfettişe Sanju'yu kefaletle serbest bırakmak için burada olduklarını söyler. Müfettiş, kefaletle serbest bırakılmayacak bir suç işlediğini, bu yüzden onu serbest bırakamayacaklarını söyler. Madhu'nun kocası Alluvali gelir ve Sanju'yu bağışlamayacağım der. Monty ona, kardeşimi nasıl tuzağa düşürürsün der. Alluvali ona, sus kardeşin çok alçaldı ve iyi bir çocuk yetiştirmedi der. Amit ona, sus artık seni bağışlamayacağız der. Pari, kendilerine yalnızca bir kişinin yardım edebileceğini düşünür. Daha sonra Pari, Alluvali'nin annesiyle görüşmeye gelir ve ona yardımına ihtiyacım var der ve büyükanne ona her şeyi anlatır ve Madhu davayı geri almazsa Sanju'nun kariyerinin ve hayatının mahvolacağını söyler. Alluvalia gelir ve büyükannenin Pari'ye yardım edemeyeceğini, Madhu'nun böyle bir konuda yalan söylemeyeceğini, özür dileyeceğini söyler. Pari oradan ayrılır. Alluvalia, Pari'ye defolup gitmesini söyler. Daha sonra Pari, Neti'ye hiçbir şey yapamayacağını söyler. Neti, Sanju'yu serbest bırakmak istediğini düşünür. Avukat gelir ve olayın yaşandığı parti mekanına gitmeleri gerektiğini söyler. Pari ve Niti oraya nasıl gidebileceklerini sorar. Pari Niti'ye hizmetçileri Shanti'nin kendilerine yardım edebileceğini, orada olduğunu söyler. Avukat, onların çalışanı olduğu için neden bize yardım etsin ki diye sorar. Pari, onunla konuşmaktan zarar gelmeyeceğini söyler. Pari, Neti ve avukat Shanti ile görüşmeye gelirler ama Shanti onlara yardım edemeyeceğini, Alluvalia'ya sadık olduğunu söyler. Pari hizmetliye, sadece partide bir şey görüp görmediğinizi soruyoruz der. Avukat hizmetliye, ifadeniz masum bir adamı kurtarabilir, lütfen bize yardım edin, bir şey gördünüz mü diye söyler. Shanti ona, evet Madhu'yu partide Sanju ile gördüm, zorla yanına gitti der. Pari ona, lütfen mahkemede ifadenizi verin der. Shanti ona, tamam Madhu'nun zalim olduğuna dair ifademi vermeye hazırım der. Pari ona teşekkür eder ve yarın mahkemeye gelmesini ister. Shanti de Pari ile aynı fikirdedir. Sabah olduğunda Parminder Sanju için dua eder ve Tanrı'ya onu kurtarması için yalvarır. Chandrika Parminder'e, endişelenmeyin haklıyız ve kazanacağız der. Daha sonra Sanju mahkeme salonuna polis tarafından getirilir. Pari üzgün bir şekilde Sanju'ya bakar ve ona tatlı yedirir ve Sanju'ya, sana bir şey olmayacak der.
Sanju ona, sen benimlesin endişelenmem der. Pari ona, senin lehine bir tanık bulduk endişelenme der. Daha sonra Pari, Shanti'yi arar ve Shanti'nin geleceğini söyler. Madhu, Pari'ye bakar ve kocasını mahkemede mahvedeceğim der. Alluvalia gelir ve Sanju'nun ömür boyu hapse girmesini sağlayacağım der. Madhu, kendisini desteklediği için kocasına teşekkür eder. Kocası ona, sen benim aşkımsın endişelenme Sanju'nun bunun bedelini ödeyeceğinden emin olacağım der. Bu sırada Pari, Parminder'e Sanju lehine bir avukatımız ve bir tanığımız var endişelenme diye söyler. Shelly endişelenme artık bir avukatımız var der. Neti avukatı getirir ve avukat, davayı savunmaya hazır olduklarını söyler. Madhu avukatıyla birlikte gelir Sanju'nun avukatı onu karşılar ve ben senin öğrencindim der. Madhu ona karşı savaşacağını söyler. Sanju'nun avukatı Madhu'nun avukatına, sen benim öğretmenimsin sana karşı gelmek istemiyorum der. Neti avukata, bu ne anlama geliyor diye sorar. Avukat içeri girmelerini söyler. Pari endişelenir ve bunun iyi bir şey olmadığını düşünür. Neti, avukatından bir mesaj alır. Avukat, öğretmeniyle karşı karşıya gelemeyeceğini bu yüzden başka bir avukat bulmaları gerektiğini söyler. Neti, avukatın yanına gider ve son dakikada kendilerini terk edemeyeceğini söyler. Avukat ona, bu davayı üstlenirsem Madhu'nun avukatının kariyerini mahvedeceğini, bu yüzden bu davaya bakamayacağını söyler. Neti öfkelenir. Parminder, şimdi ne yapacağız diye sorar. Neti, herkesi etkileme şansını kaybettiğini düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.